Peki hangi virüsler, hep virüsler dedik ama hangi virüsler şu anda daha çok yaygın?
Şimdi kış virüsleri kitapçığının içinde 18 tane, buna en sonunda Covid ilave oldu artık.
Evet.
Gitmeyecek, Covid bitti mi bitmeyecek. Ama Covid ıslah oldu biraz, tabirimi hoş görün.
Değil mi?
Yani eski ağır Covid vakalarını Allah korusun özel bir değişim olmadığı takdirde bir daha kolay kolay görmeyeceğiz. Ve de evet, bir de çoğumuz aşılar nedeniyle, hastalık nedeniyle, geçirdiğimiz Covid nedeniyle virüse karşı bir tanışıklık da elde ettik.
O dönemi bir daha yaşamayacağız değil mi?
Yani Covid'in çok daha farklı bir takım marifetler geliştirmesi lazım bize daha çok zarar verebilmesi için. Zaman içinde bütün virüs enfeksiyonlarında bunu görüyoruz zaten. Ve Covid çıktığı zaman da bütün enfeksiyon hocaları, Mehmet Ceyhan'da, diğer hocalarda, Ateş Hoca'da hepsi dediler ki ya çok telaşlanmayın, bu iş korunur, 2-2,5 yıl sonra kendiliğinden sönecek bir yangındır bu.
Evet. Değil mi? Evet, bu söylendi.
Ve gerçekten de o yangın çok şükür söndü. Ama burada bilmemiz gereken şey var ki her sene olan virüsler ya influenzadır, A'sı B'si ile yeni varyasyonlarıyla tabii ki, ya parainfluenza, rinovirüs grubu enfeksiyonlardır, mikroplardır, virüslerdir ya da daha nadir gördüğümüz başka virüslerdir ama esas en sık gördüğümüz şey dörtlü beşli bir çete.
Evet.
O çeteden birisi veya bazen bu sene çok enteresan kombo virüs enfeksiyonu dediğimiz bir kavramı da çok görüyoruz. Yani aynı anda Covid devam ederken influenza'ya yakalanıyor.
Kombo virüs. Evet, evet. Özellikle çocuklarda.
İnfluenza devam ederken çocuk RSV'ye yakalanıyor.
Evet, evet, okullarda.
Dolayısıyla combo, yani kombine virüs enfeksiyonlarıyla da daha sık karşı karşıya kalabiliyoruz.
Evet. Peki biz şimdi hangi tedbirleri almalıyız? Neler yapabiliriz?
Yani her zaman kışa girerken tabii ki özellikle risk grubunda olan kişilerin ve tabii ki imkanı olanların aşılarının olması lazım. Grip aşısı ve zatürre aşısı. Bu olmazsa olmaz. Ama mutlaka olması olması gerekenler var. Yani 70 yaşını geçen herkesin bana göre zatürre aşısını, grip aşısını kışa girerken olması lazım.
Evet.
Bu olmazsa olmaz. Bu aşı düşmanlarının dediklerine hiç kulak asmamak lazım. Bunları olmak lazım. Peki Covid aşısı olalım mı? Çok geliyor o soru. Hayır, olmayalım.
Evet, olmayalım.
Çünkü mevcut virüsün son kombinasyonuna karşı etkinliği kanıtlanmış, kombine etkili bir aşı henüz elimizde yok gibi görünüyor ve bunu uygulayan bir ülke olduğunu ben kanaatte değilim. Amerika'da yapıldığını söylüyorlar ama kimlere yapılıyor, kim yaptırıyor onu da pek anlamış değilim. Dolayısıyla bizim şu anda yaptırmamız gereken temel aşılar yine grip aşıları ve zatürre aşısı kış için.
Grip aşısı, zatürre aşısı.
Bunun dışında tabii ki risk altında olan kişiler var. Enfeksiyona yakalanma ihtimalleri yüksek ve yakalandıkları zaman ağır geçirme ihtimalleri fazla olan kişiler var. Kim bunlar? Ağır organ yetmezliği olanlar, kalp yetmezliği, böbrek yetmezliği, karaciğer yetmezliği, kemik iliği yetersizliği, Kemik iliğini baskılayan, bağışıklığı baskılayan ilaç kullananlar, kanser tedavisi nedeniyle kemoterapi hepsi baskılıyor bağışıklığı çünkü Allah korusun.
Tabii.
Bunun dışında gerçekten ciddi bir hastalığı olmamasına rağmen bağışıklığı ile ilgili diyabeti nedeniyle, şeker hastalığı nedeniyle risk altında olanlar var. Tansiyon nedeniyle risk altında olanlar var. İleri derecede düşkün yaşlı olduğu için risk altında olanlar var. Çoklu organ bozukluğu olduğu için risk altında olanlar var. Bunlarda tabii o basit gribal bir enfeksiyon çok geçmeden zatürre depremine dönüşüyor ve bir zatürre depremini onları kaybetme riskimiz artıyor.
Ağır bir tablo oluyor, evet.
Dolayısıyla bu insanları daha kışa girerken D vitamini eksikliği yönünden, diğer vitaminler özellikle B12 eksikliği, B6 eksikliği yönünden, E vitamini eksikliği yönünden, magnezyum özellikle de demir eksikliği yönünden, demir çok önemli bir bağışıklık koruyucusu.
Evet.
Biraz daha böyle dikkat altına almak, onların korunmalarını, maske, mesafe vesaireye daha çok dikkatli olmak, onlara bulaştırma ihtimali onları biraz daha çevrede ve daha uzak tutacak tedbirler almak çok daha akıllıca.
Evet. Çok daha faydalı.
Bence esas ihmal edilen yerlerden birisi, bu sene çok daha net ve açık gördük onu, okullar, bilhassa anaokulları, çocuk kreşleri.
Tabii.
Buralarda ben olsam Sağlık Bakanlığı yerine çok ciddi, daha etkili kontroller oluştururum.
Çünkü oradan çok yayılıyor.
Aile Bakanlığı'na da burada bence önemli görevler düşüyor. Milli Eğitim Bakanlığı'na da görevler düşüyor. Belki üçlüsü beraber.
Tabii.
Çünkü buralarda sık sık taramalar yapmak, sık sık buralarda kontroller yapmak. Çünkü ben anaokulu yöneticisi olsam ticari kaygıları bir yana bırakırım. Hasta olan çocuğu mutlaka diğerlerinden ayırırım, evine gönderirim.
Evet.
İmkan yok, anne baba çalışıyor, anneanne babaanne bakıcı yok.
İşte orada sıkıntı var.
O zaman başka bir sınıfa alırım, başka bir bölüme alırım. Başka bir şekilde bunu korurum. İki, onları servise bindireceğim zaman mutlaka ama mutlaka maskeyi servis şoförüne ve servisteki hostese tembih ederek takmalarını sağlarım. Çünkü emin olun bu sene erken çıkmasının bir faktörü yılbaşıysa bir diğer faktörü de bu okullar, kreşler.
Evet. Evet.
Yani ben yaşlı başlı anneanneler, babaanneler hep bana gelen torundan kapanlar.
Çok doğru. Onlara bakıyorlar çünkü.
Anne baba çalışıyor, onlar bakıyor ve garibanlar, yani yaşlı insanlar ve ağır seyrediyor onlar da.
Evet. Tabii. Aynen öyle. Tabii.
Dolayısıyla biraz daha dikkat. Seyahate gitmek zorundaysanız biraz daha dikkatli olacaksınız. Yani efelik yapıp maskesiz uçağın içinde 5 saat, 4 saat seyahat etmeyeceksiniz. Maskenizi takın, bir zorluğu yok bu işin.
Evet.
Hele hele bir 30-40 dakikadan uzun bir seyahatte uçağın en arkasındaki bir virüsün en öne gelme ihtimali, en öndeki bir virüsün en arkadaki adama gitme ihtimali daha da artıyor.
Değil mi? Şimdi insanlar öyle düşünüyor.
Çünkü
Covid bitti, artık maske takmayalım uçakta.
ay taksınlar, çünkü uçağın içinde de seyahat var. Tuvalete gidip geliyorlar, hostes hanım servis yapıyor, sıkılıp yürüyenler oluyor, önden arkadaki arkadaşlar giden oluyor.
Ben artık kimse de görmüyorum.
Yani ben tavsiye ederim, özellikle 45-50 dakikaya geçen yolculuğa çıkanların maske takmalarında fayda var.
Hı hı. Evet hocam, ben takacağım.